Arkadaşlar merhabalar. Bugün 17 Eylül 2025 Çarşamba. Ben Bahattin Çağdaş. Bugün Adnan Menderes'in hunharca idam edilmesinin seneyi devriyesi. Bu arada şeye girdim, E-Devlet'e girdim. Şeye bakacaktım, davalara bakacaktım. Şey dikkatimi çekti yine. Bunu daha önce yapmıştım bununla ilgili video, Atam'la ilgili. Fotoğraf dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakar mısınız? Psikolojik harpin her türlü tekniğini uyguluyorlar halka, millete. Bakın üstten bakıyor. Bakın Mustafa Kemal üstten bakıyor arkadaşlar. Bunu bana şey de yapmıştı. Kazım Yurdakul'la yaptığım röportajda da yapmıştı. Kendisini yukarı şey yapmıştı, konumlandırmıştı ve bağırarak konuşmaya başlamıştı. Demek ki bu bir teknik. Bakın arkadaşlar dikkat edin. Üstten bakıyor. Daha başlarken eziyor yani. Hani o vardır ya şeyde, yazıhanelerde, ofislerde ofis sahibi yüksek şeye kor, masa kor. Gelen misafirleri alçak iskemle kor, koltuk kor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Gözündeki aşağılamaya da bakın. Bak nasıl uyguluyorlar görüyor musunuz arkadaşlar? Bütün işler bu fotoğrafın arkasında çevriliyor arkadaşlar. Bütün pis işler bu arkadaşın, bu fotoğrafların bunun arkasında çevriliyor. Peki. Dikkat edin bu fotoğraf arkadaşlar. Burada bile psikolojik harp tekniğini kullanmışlar. Halka yukarıdan bakıyor bak. Sanki 1.90 boy var.